Herkese selam arkadaşlar. Ee, daha önceki videolarımda gösterdiğim ıspıtları toplamaya başlayalım dedik. Bakın. Bunlar böyle küçükken çok daha güzel oluyor. Daha lezzetli oluyor. Ne atar mısın poşetine? Dün hava çok güzeldi. Bugün inanılmaz soğuk var. Çok güzel. Bakın saklanmış. Şurada. Hani poşetine. Şurada var. Buyurun. Arkadaşlar bunlar tamamen kar suyu, dere. Yazın bu kadar olmuyor biliyorsunuz. Hemen deremizin yan tarafında e, ıspıtlarımızı topladık. Bakın şurada kökü, şurası ıspıtın. Tony de bize arkadaşlık yapıyor. Anne şunu hatırlıyor musun? Geçen sene ıspıt topladığımızda vardı burada.
Evet.
Aynısından yeniden çıkmış. Anne şöyle biraz yakınlaştırayım. Şu an en lezzetli hali arkadaşlar.
Yani yaprakların altına oluyor bunlar.
Ha?
Yani yaprakların altına oluyor da.
<laughs> Tony.
Böyle böyle yaptım ya, onun aşkım hep benim sesim gitti oraya.
Gitsin.
Öyle mi diyorum sanki?
Çok güzel. Ay anne mis gibi koktu o son attığın. Çok kar oldu. Çok kar olmasaydı belki daha çok büyümüş olacaklardı ama.
Şunlar da bayağı küçük bunlar artık yapma. Bak. İki üç gün sonra çok güzel olurlar, çıkarlar.
Evet.
Şimdi bugün biraz soğuk var.
Bugün, bugün soğuk var.
Bunlar kalsın bir daha kadar.
Evet, biraz büyüyememişler. Şu aşağıda var arkadaşlar, çiçek açmış. Oraya inmeye çalışıyoruz şu anda. Bakın. Toprak yumuşacık ve ayağımıza bulaşmıyor. Yani o kadar güzel bir toprak. Yes. <laughs> Çok güzel. Şurada var anne.
İster e, patates, haşlanmış patates de pişirebilirsiniz. İster yumurtayla pişirebilirsiniz.
Kavur, kavur, kavurma, kavuracağız.
Tabii kavurarak pişiriliyor bu. Bakın taşların arasında. Hani şurada da var. Orada dikenlerle mi karışmış anne? Burayı hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Burası bizim salatalık bahçemizdi. Size videolar çekmiştim buradan. Bunlar salatalık sırıkları.
Hı hı. Şurada da var bak. O arkasında da var. Bunlar da yaprakları arkadaşlar. Şu arkada da var anne, alacak mısın?
Aferin, bunlar da büyüyorlar. Buranlarını okuyorlar. Bunlar da.
Çok güzel taze taze yaprakları var. Şurada da var anne, şu arkada.
Bunlar da içine kaçar.
Evet. Oo, yine bir çiçek bulmuşsun anne. Çok güzel. Tam biraz, birazcık buradakiler uzamış sanki. Arkadaşlar bahçemizden ıspıt topluyoruz. Zılbıt ya da sizin tabirinizde. Ee, ya da sizler bizi izliyorsunuz. Sizler de neler söylüyorsanız bize söyleyebilirsiniz. Biz de öğrenelim. Ee, o kadar güzel, keyifli bir şey ki bahçemizden kazaya, kuzu kulağı hep bunları topluyoruz. Bunlar bize keyif veriyor. Hem de sağlıklı ve organik besleniyoruz. Şöyle devam edelim. Bakın arkadaşlar ısırgan otları da var. Mayıs ayında sizlere birçok e, doğal ot videoları çekeceğiz inşallah. Allah izin verirse. Şurada da bir şeyler var anne. Bakın çiçeği. Normalde bu kadar büyüyebiliyor tabii. Tabii e, bir on beş yirmi gün sonra bayağı büyümüş olurlar. Hepsi hepsi görünür.
Evet. Toprak sıcak olursa sıcaktan çıkar. Ama soğuksa
Tabii toprağın sıcak olmuş. Şurada da bir yaprak var ama arkasında var mıdır anne?
Şuralarda da var.
Hepsini toplayacağım.
Yukarıda da var. Bakın burada ceviz ağaçları var arkadaşlar. Buradan ceviz topluyorduk. Arkadaşlar efsane değil mi ya? Çok güzel. Evet arkadaşlar, biz şimdilik bu kadar topladık. Daha gezsek tabii daha bulurduk. Ama şöyle de bir durum söz konusu. Ee, henüz burası soğuk bölge. Henüz burada daha bütün otlar olmaya başlamadı. Bu e, şeyler ıspıt otları şöyle göstereyim size çiçeğini. Mayıs ayında falan çok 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 daha güzel olacaklar. Ee, bunlar da bakın yaprakları. Şuradan bir tane daha çıkartayım. Bakın. Mayıs ayında çok çok daha güzel olacaklar. O zaman sizlere tekrar daha detaylı bir video çekeceğim. Ee, videomu beğenmeyi unutmayın. Bu videoma yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.